Bugün konuğumuz Dacia Duster. Dacia Duster makyajlandı. Bir takım yeniliklerle birlikte geldi. En önemli yenilik yeni farları ve stopları değil tabii ki. 1.3 litrelik motor. Eskiden beri kullanılan benzinli motor. Daha doğrusu makyaj öncesinde 1.2 litrelik motorun yerini almış olan 1.3 litrelik motor artık EDC şanzımanla, yani otomatik şanzımanlı olarak sunuluyor. Otomatik şanzıman uzun süredir Dacia Duster'ın ürün gamında yer almıyordu. Önemli bir yenilik olabilir pek çokları için. Dacia Duster'ı daha önce size detaylı bir şekilde anlatmıştım. Pek çok kere hatta anlatmıştım. Bu videoda makyajla birlikte gelen yenilikleri anlatacağım. 1.3 litrelik motorla EDC şanzımanın, çift kavramalı otomatikleştirilmiş manuel şanzımanın Dacia Duster'a neler sağladığını anlatmaya çalışacağım ve üstünkörü de diğer Dacia Duster özelliklerinden bahsedeceğim. Sizden ricam, Dacia Duster'la bir karşılaştırma yapmak gerekseydi rakibinin ne olması gerektiğini yorumlara yazmanız. Çünkü Duster enteresan bir otomobil. Duster fiyat açısından bakarsanız B sınıfına, B SUV sınıfına daha yakın bir araç. Buna karşılık boyutları itibariyle bu otomobil bir C SUV ve Dacia da zaten C SUV olarak tasdikliyor. Bu otomobili C SUV listelerinde yer alıyor. Peki siz rakip olarak Duster'ın karşısına neyi görmek isterdiniz? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Sizden bir ricam, ben yorum yazmadan önce yorumlara şöyle bir bakıp daha önce birileri eğer sizin düşündüğünüz modeli söylemişse o yoruma like atmanız olacaktır. Böylece ben de en çok like alan modeli bulmuş olurum çok rahat bir şekilde. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Makyajla gelen yenilikleri anlatmak için Duster'ın direksiyonuna geçeyim.
Şimdi Dacia Duster'ın direksiyonundayız. Önce makyajla gelen yeniliklerden biraz bahsedeyim. Dış tasarımda zaten malum herhalde. Gündüz farları değiştirilmiş. Yeni Sandero ile birlikte tanıtılan yeni gündüz farları Dacia Duster'a da uygulanmış. Eskisinden biraz daha havalı göründüğünü herhalde söyleyebiliriz. Bunun dışında stop lambaları yine yenilenmiş. Alanları değiştirilmemiş ama aydınlatma alanları değiştirilmiş. Biraz daha farklı bir ışık imzası var sonuç itibariyle Dacia Duster'ın artık. Ufak tefek bazı farklılıklar da var. Dış tasarımda çok belirgin değil bunlar. Renklerde, jantlarda bile o kadar fazla değişiklik yapılmamış. Buradaki turuncu renk yeniymiş ama eski turuncudan biraz daha canlı herhalde. Bana açıkçası 3 aşağı 5 yukarı aynı gözüktü. Böyle ufak tefek yenilikler var. Yani dışarıdan tanımanızın tek yolu, o da zaten baskın olarak aslında ışık imzasını görmek olacaktır Dacia Duster'ı. İç mekandaki yeniliklerden en belirgin olanı buradaki yeni multimedya ekranı. 8 inçlik bir multimedya ekranı geliyor. Sandero'da kullanılan yeni yazılımla birlikte geliyor bu ekran. Orta seviye donanımdan itibaren standart olarak 8 inçlik ekran satın alıyorsunuz. Baz donanımda normal bir müzik sistemi satın almış oluyorsunuz. Orta seviyede bu 8 inçlik ekranı satın alıyorsunuz. En üst donanımda bu ekran orta donanımdan farklı olarak hem navigasyonla hem de kablosuz Apple CarPlay ile birlikte geliyor. Orta donanımda kabloyla bağlamanız gerekiyor Apple CarPlay'i. Bu ekranın çözünürlüğü, hızı gayet güzel.
İşiniz çok rahat bir şekilde görecektir. Kamera görüntülerini çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz bu ekran üzerinden. Dokunmatik düğmeleri var sol tarafında. Açma kapama düğmesi, ses düğmesi ya da ana ekrana dönmek için bir düğme gibi dokunmatik düğmeler var. Bu düğmeleri kullanmak pek o kadar basit değil. Ses açma düğmesini mesela kullanmak oldukça zor. Neyse ki direksiyonun arkasındaki kumanda da hala varlığını sürdürüyor. Böylece sürücü en azından çok fazla dikkatini dağıtmadan bütün işlemlerini yapabilecek multimedya ekranı üzerinden. Bunun dışında yenilikler aslında şöyle bir bakıyorum. Yani önemli bir yenilik de yok. Demek ki müşteriler memnunmuş Dacia Duster'dan ki Dacia'da üzerine çok fazla düşmemiş. Görsel anlamdaki yeniliklerin yüzeyselliğini vurgulamak için belki de Dacia'nın logosu değişti. Aylar oldu. Yani hatırı sayılır bir süre geçti logonun değişmesinin üzerinden. Ama bu makyajlı otomobile o logo uygulanmamış mesela. Hala eski logo kullanılmaya devam ediyor. Enteresan bir seçim bu da. Maliyetlerden kaçmak için kuvvetle muhtemel yapılmış. Çünkü yeni logoyla birlikte bütün logo yerleştirilecek yuvaların da değiştirilmesi gerekiyor. Yani mesela burun tasarımının değiştirilmesi lazım. Arkadaki yuvanın değiştirilmesi lazım. Bu maliyete girmemişler basit bir şekilde. Şu anda Dacia'nın resmi logosuyla Dacia Duster'ın üzerinde bulunan Dacia logoları farklı. Böyle bir enteresan durum var. Yepyeni bir otomobilde böyle olmaması gerekirdi herhalde. En azından bunu değiştirmelerini ben beklerdim. Bunun dışında makyajla birlikte gelen en önemli yenilik. Belki bir süredir beklenen bir yenilik. Üstelik de bu yükselen fiyatlarla birlikte Dacia Duster gibi otomobillerin değerinin biraz daha arttığı düşünülürse belki de daha da değerli hale gelecek bir yenilik. Otomatik şanzıman tekrar Duster ürün gamına eklendi. İlk nesille birlikte dizel motor, otomatik şanzıman, dizel motor ve çift kavramalı şanzıman ikilisi vardı. Makyajla birlikte bu eksik de giderilmiş oldu. 1.3 litrelik, 1.33 litrelik daha doğrusu kesin olmak gerekirse vergisel anlamda motor, benzinli motor artık otomatik şanzımanla da satın alınabiliyor. Bu motorun detaylarına geçmeden önce diğer motor seçeneklerinden de bahsedeyim. Duster'ın makyaj öncesindeki son ürün yelpazesi, motor yelpazesi daha doğrusu makyajla birlikte de korunmuş, değiştirilmeden makyaj sonrasında da aktarılmış. Çünkü bu ikinci nesil motor konusunda bayağı bir değişim yaşadı ilk tanıtıldığı günden bu yana. Emisyon normları değişti vesaire oldu. 1.2 litrelik benzinli motor vardı mesela, onun yerine 1.3 litrelik benzinli motor geldi. Dizel motorların güç çıkışları vesaireleri değişti. Şu an itibariyle 1 litrelik benzinli motorla başlıyor hayat. 3 silindirli bir motor. 90 beygir güç üreten versiyonuyla Sandero'da ya da Clio'da tanıdık olan motor bu. 90 beygir güç üreten versiyonuyla manuel şanzımanla satın alabiliyorsunuz. Aynı motorun 100 beygir güç üreten bir versiyonu LPG ile birlikte Eco G adı altında sunuluyor. Bu versiyon sadece LPG ile kullanıldığında 100 beygir üretiyor. Benzinle kullanırsanız yine 90 beygir üretmeye devam ediyor. Onun hemen üzerinde 1.3 litrelik benzinli motor. 4 tekerlekten çekişli alırsanız 6 vitesli manuel şanzımanla geliyor. Önden çekişli alırsanız 6 vitesli EDC şanzımanla, çift kavramalı şanzımanla geliyor. Ve 1.5 litrelik dizel motor yine
4 tekerlekten çekişte ya da önden çekişte satın alınabiliyor. Buradaki versiyona geri dönecek olursak kuvvetle muhtemel bu aralar daha önemli olacak versiyon. Çünkü bu tarz araçlarda otomatik şanzıman talebi oldukça yüksek. Biraz önce söylediğim gibi 1.3 litrelik motor 150 beygir güç ve 250 Nm tork üreten bir versiyonuyla birlikte sunuluyor. Bu da bir yenilik Duster ürün gamı için. Bu motor 6 vitesli bir EDC şanzımanla birlikte sunuluyor. Renault ürün gamı içerisinde bu motorun EDC şanzımanla, çift kavramalı şanzımanla eşleşmesinde 7 vitesli yeni şanzıman kullanılırken burada 6 vitesli eski şanzıman kullanılmış. İki şanzıman arasındaki en önemli fark kavramalarında. Burada kuru kavramalı bir şanzıman var. 7 vites şanzımansa ıslak kavramaya sahip. Kuru kavramalı şanzımanlar aktarma konusunda daha verimlidir. Daha eksiksiz bir şekilde güç aktarımı yapabilirler. Ama ıslak kavramalı şanzımanlarda özellikle trafik sıkışıklığındaki, dur kalk trafiğindeki ısılara daha kolay katlanabilirler. Daha kolay, daha dayanıklı bir şekilde size hizmet edebilirler. Daha uzun süre dayanabilirler. Böyle farklılıkları var iki şanzımanın. Tabi bir de bir oranın fazla olması gibi bir avantajı bulunuyor 7 vitesli EDC şanzımanın. Bu motor şanzıman ikilisi genel olarak oldukça iyi bir uyuma sahip. Oranları çok güzel belirlenmiş mesela şanzımanın. Bu açıdan motoru rahat ettiriyor ama şanzımanın muhtemelen kavramasını koruma amaçlı olarak biraz yavaş çalışması için programlandığını hissedebiliyorsunuz sürüş sırasında. Bu ilk kalkışlardaki kavramalarda da hissediliyor. Biraz daha gecikmeli kavramalar yapılıyor. Yani kalkmaya gerçekten de ikna olması gerekiyor otomobilin. Bunun dışında vites geçişleri de o bir çift kavramalı şanzımandan alışık olduğunuz devir göstergesinin yetişemediği vites geçişleri yok burada. Onun yerine biraz daha sakin vites geçişleri var. Bunlar kavramayı koruyabilecek şeyler. Kavramanın daha uzun ömürlü olmasını sağlayabilecek şeyler. Sonuçta kimse Dacia Duster'ı performansı için satın almayacaktır. Kuvvetle muhtemel. Evet, bir bizim pazarımız için, bizim araç parkımız için kuvvetli bir versiyondan bahsediyoruz burada. Ama yine de kimsenin odağında performans olmayacaktır. Kuvvetle muhtemel sadece otomatik şanzımanlı olduğu için bu versiyon tercih edilecektir. Sonuçta ikili gayet güzel çalışıyor. Net vites geçişleri, rahat bir kullanım. Çift kavramalı şanzımanlar konusunda dikkat etmeniz gereken şeyler var. Eğer hayatınıza uygunsa bu çift kavramalı şanzıman uzun süreler size hizmet edebilir. Bununla ilgili bir videom var. Belki onu izlemelisiniz buna karar vermeden önce. Hayatınıza uygun değilse ya da yanlış kullanırsanız, mesela her gün yokuşta aracı park ederseniz sorun çıkartabilir. Bu da doğal bir sonuç olacaktır yapısı gereği. Böyle bir sonuçla karşılaşacaksınız. Performansı belki merak edersiniz. Performans canlı tabii ki. Şu ana kadar yanlış hatırlamıyorsam Duster'a gelen en güçlü motor. Daha önce de yine bu motorun daha güçsüz bir versiyonu bu ünvanı almıştı. Şimdi bu motor var. Elimizde 150 beygir güç ve 250 Nm tork üreten, hem de 250 Nm torkunu 1700 devirden itibaren üreten bu motor var. Performans açısından canlı, otoyol hızlarında bile gerçekten canlı. 200 km/saat gibi bir son hızı var. Yanlış hatırlamıyorsam.
İlk kalkıştan itibaren de gücünü göstermeyi seven bir motor şanzıman ikilisinden bahsediyoruz. Burada performans açısından yani beklentiniz hayli hayli karşılayacaktır. Duster'ın bu performansı çok iyi karşıladığını söyleyemeyeceğim. Çünkü aktarmada ciddi sorunlar yaşanabiliyor. Mesela hızlı kalkışlarda ya da viraj içerisindeki sert gaz hareketlerinde ya da dar bir dönüşten sonra tekrar hızlanmaya çalıştığınızda ön aks gerçekten de zorlanıyor bu gücü aktarmakta. Aslına bakarsanız ön aksın güçten etkilenmesi, daha doğrusu torktan etkilenmesi söz konusu olabilir ve yüksek torklara da Duster alışık. Çünkü 1,5 litrelik dizel motorda 260 Nm tork üretiyor sonuç itibariyle, ama burada bu hızlanma istekliliğine, bu motor şanzıman ikilisiyle birlikte gelen hızlanma istekliliğine adapte olamıyormuş gibi hissettiriyor Duster. Nereye çekeceğini anlayamıyorsunuz bile direksiyonun. Gerçekten de zemindeki eğime göre bazen yön alabiliyor. Sağa veya sola gidebiliyor otomobil mesela. Ya da bazen zeminde bir eğim yoksa da kendi kafasına göre bir yerlere gidebiliyor. Sürekli torkla boğuşmak zorunda kalıyorsunuz. Bu ikinci nesile birlikte devreye giren elektrikli direksiyon park manevralarında hafif, yüksek hızlarda makul bir ağırlığı var ama endirekt bir direksiyon. Bu endirekt direksiyonla birlikte torkla yönlendirme de gelince, daha doğrusu torktan etkilenince direksiyon sistemi boğuşmak için de daha fazla manevra yapmanız gerekiyor. Biraz daha dikkat çekici hale geliyor. Mesela bir daha direkt direksiyonu, daha fazla asfalta göre ayarlanmış bir Renault Captur'da hissedeceğinizden çok daha fazla düzeltme yapmanız gerekiyor burada. Çünkü bu araç öyle veya böyle arazi genetiğine sahip bir araç. Offroad genetiğine sahip bir araç. Dört tekerlekten çekişli versiyonlarının makul bir offroad yeteneği vardır. Bir arazi aracı sayılabilir mi sayılamaz mı çok emin değilim ama gerçekten de sizi pek çok zorlu yol şartından kurtarabilecek bir araçtır. Bu nedenle bu endirekt direksiyon sistemi kullanılıyor. Çünkü arazide biraz daha dayanıklı olabilir böyle yüksek turlu, yüksek dişli oranlı direksiyonlar. Bu nedenle kullanılıyor ama tabii bunun karşılığı nispi olarak performanslı bir motor ve asfalt zemin üzerinde çok fazla direksiyon müdahalesi oluyor ne yazık ki. Sonuç olarak başta söylediğime dönüyorum. Performans için geliştirilmiş bir araç değil. Performans için çok fazla beklentinizin olmaması lazım. Zaten yol tutuş konusunda da iddialı bir otomobil değildir Duster. Yumuşak süspansiyon ve yerden yüksek yapısıyla çok fazla sağa sola sallanır. Önden kayma eğilimi de erken gelirdi zaten bu motorla birlikte. Biraz daha hassas davranmanız gerekiyor bu önden kayma eğilimini engelleyebilmek adına. Performans konusunda durumlar böyle. Yani otoyol hızlarında istediğinizi evet alabileceksiniz ama biraz hassas davranmanız, birazcık nazik davranmanız gerekiyor. Biraz alışmanız gerekiyor gaz pedalının ve şanzımanın tepkilerine. Tasarruf tüketim konusunda neler var? Bu videoyu tanışma videosu gibi düşünmek lazım. Şu anda lansmanı yapılıyor makyajlı Dacia Duster'ın bu otomobilde ikinci gününde şu anda benim kullanımda ve birazdan da iade edeceğim. Yani çok öyle kapsamlı bir tüketim testi yapamadım. Normal tüketim parkuruma dahil edemedim bu otomobili. 7,5 litre şu andaki 100 kilometredeki tüketim verisi ama hız ortalamam
Biraz yüksek, hemen onu da size aktarayım. 57.9, 58 km saatlik hız ortalamam. Yani sabit hızlı otoyol sürüşleri, biraz şehir trafiği. Bunların içinde bulunduğu bir tüketim ama şehir trafiği oldukça az bu hız ortalamasından anlamışsınızdır zaten. Şehir trafiğinde çok yol alırsanız 8 litrenin üzerinde yakıt tüketimi olacaktır. 150 beygirlik bir motor, yerden yüksek bir SUV, makul sayılabilir otomatik şanzımanla birlikte. Makul sayılabilir bir tüketim verisi. Potansiyeli var, belli bir potansiyeli var ama gerçekten sakin olmanız gerekiyor. Uzun yolda sabit hız sürüşlerde 7 litreler civarında tüketim elde edebilirsiniz. 100 kilometrede hatta belki biraz daha düşürebilirsiniz bu tüketim verisini. Ama dediğim gibi gerçekten de sabırlı olmanız gerekiyor ve belki de 120 km saat değil de 110 km saat gibi bir tempoyla ilerlemeniz daha iyi olacaktır otoyolda. Çünkü yüksek bir araç, yüksek hızlarda çok fazla rüzgar direnciyle karşılaşıyor. Bu da tabii ki tüketimini biraz daha artıracaktır. Genel olarak durumlar böyle yeni motor şanzıman ikilisiyle. Yorumlara yazın, bir karşılaştırma belirleyelim. O zaman daha detaylı bir incelemesi de olur illaki. Daha güzel bir tüketim en azından sonucu size aktarmış olabilirim. Genel Duster özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Bu videoda zaten çok kere anlattım onları. Diğer videolarda var. O videolara geçebilirsiniz. Makyajda gelen yenilikler 3 aşağı 5 yukarı bunlar. Son olarak fiyatlardan bahsetmek lazım. Piyango vurdu Duster'a. Bu piyango da tabii Türkiye'ye özgü bir piyango. Sonuçta ÖTV'miz garip. Daha doğrusu vergi sistemimiz çok garip. Neyi cezalandırdı, neyi ödüllendirdi belli olmayan bir vergi sistemimiz var. Bu vergi sisteminde matrah güncellemesi yapıldı. Yani araçların fatura öncesi bedelleri biraz daha üst seviyelere taşındı. Böylece bazı modeller %50'lik vergi dilimine girmiş oldu. Duster o modellerden bir tanesi. Bu sayede 250 bin lira civarında gerçekten dolu bir Duster alabiliyorsunuz. Lansman fiyatlarıyla 190-250 bin arasında değişiyor. 260 bin lira arasında değişiyor diyebiliriz herhalde. Listede bu arada en zengin donanım ve dizel motora sahip versiyon yine %80'lik dilimde kalmış. Fiyatlarla ilgili son konuda tabii eklenmesi gereken paketler var. Mesela bu araçta 15-16 bin liralık isteğe bağlı donanım bulunuyor. Anahtarsız giriş sistemi, araca yaklaştığınızda kapıları açan, araçtan uzaklaştığınızda kapıları kilitleyen anahtarsız giriş sistemi gibi birkaç tane farklı donanım paketi bu araçta alınmış durumda ve 15-16 bin liralık ek ödemede yapmanız gerekiyor. Bunları hepsini tercih ederseniz deri koltuklar alabiliyorsunuz mesela Dacia Duster'la birlikte ilgilenirseniz gerçekten de enteresan bir iç mekanla karşılaşmış olabilirsiniz. Belki de alt hava yastığı standart donanımda geliyor bu arada. Atlamayayım onu da. Alt hava yastığı standart. Diğer aktif güvenlik donanımları yok ama eğer isterseniz mesela kör açı algılama sistemi gibi donanımları satın alabiliyorsunuz. Durumlar böyle. Dacia Duster'la ilgili olarak sonuca bağlayacak olursak makyaj operasyonu
Yani model yılı güncellemesi gibi bir makyaj operasyonu aslında bakarsanız bu çok fazla kapsamlı değil. Demek ki Dacia gerçekten de üründen memnunmuş. Demek ki müşteriler gerçekten de üründen memnunmuş. Böyle geri bildirim almış Dacia'da ve buna uygun bir yenileme çalışması yapmış diyebiliriz herhalde. Sonuç itibariyle bunun yeterli olması gerekiyor herkese. Buradaki benzinli motor otomatik şanzıman ikilisi, illa otomatik şanzıman istiyorsanız zaten başka bir seçeneğiniz yok. Bu fiyat seviyesinde bulunabilecek aslına bakarsanız iyi motor şanzıman ikililerinden bir tanesi diyebiliriz herhalde. Yani performans açısından makul, tüketim açısından kontrol altında tutabilir en azından. Böyle değerlendirmek lazım. Duster pek iyi baş edemiyor bu yeni güç seviyesiyle ama alışırsınız kuvvetle muhtemel. Sağ ayağınız gaz pedalına alışır. Ondan sonrası da çok fazla sorun olmaz diye düşünüyorum. O zaman benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendini salgından korumaya çalışın lütfen. İyi bakın kendinize. Bay bay.